Şimdi arkadaşlar bugünkü uygulamamızda yapacağımız iki tane uygulamamız var. Bu iki tane uygulamayı genel hatlarıyla ev otomasyonları, mutfak otomasyonları, mesela böyle gazın kullanılabileceği, mesela gaz e, nerede kullanılabilir başka?
Sanayide.
Sanayide olabilir. Başka?
Mutfak.
Mutfak, berberler, kuaförler, saç spreyleri değil mi arkadaşlar? Mesela bazı insanlar o e, spreyin e, şeyinden etkilenebilir. Sıktırmak ister, sıktırmak istemeyebilir. Belki otomatik bir hava temizleme ünitesi gibi bir şey de arkadaşlar tasarlanabilir süreçler içerisinde, dersimiz içerisinde. Şimdi bizim bugün arkadaşlar kullanacağımız iki tane sensörümüz var. Biri arkadaşlar D H T on bir ısı ve nem sensörü. Bu dört bacaklı bir malzeme arkadaşlar. Eğer elinizde e, sensörü böyle sensör halindeyse, e, dört bacaklı sensör kiti halindeyse, yani bir breadboard'un e, baskı devre kartında üzerindeyse arkadaşlar üç tane bacağı var. Onu da şöyle ayırıyoruz. Sensör kartı diyoruz. Bunda da üç tane bacak var. Şimdi arkadaşlar bu bacaklar noktasında da bunun V C C'leri arkadaşlar, şu sensör kartının arkadaşlar bağlantı şeması G N D, data, V C C diye gidiyor arkadaşlar. Tek başına sensörün ise V C C, data, boş uç, N slash C diye yazılır arkadaşlar. Burada da G N D bölümü var. Hani elinizdeki mesela dediğim gibi dört bacaklı sensörün kendisi varsa sıralaması böyle. Eğer elinizde sensör kartlı şekilde varsa, ki biraz sonra onlardan bir örnek şeyini göstereyim ben.
Kartlı ve sensörlü. Bakın arkadaşlar, şu sensörün kendisi, şu kartın kendisi. Mesela sende kart var. Mesela sizde sensör var arkadaşlar. Tamam. Hani tek fark arkadaşlar, şunu, şunu yapacağız. Eğer ki şu mesela sensör kartının da üzerine baktığınız zaman arkadaşlar bir tane kondansatör, bir tane de şey var. E, direnç bölümü var. Şu kartın üzerinde. Şu kartın üzerinde. Şimdi peki dört bacaktan üç bacağa düşürmüşler ya. E, burada da bir mantık yapmışlar arkadaşlar. Şimdi sensörlerden bilgiler Arduino'ya giderken pull-up direnç atılır arkadaşlar. Onu direkt bunun üzerinde otomatikman eklemişler. Yani burada kullanıcıya herhangi bir şey yapmamışlar. Tamam. Bakın şurada var bu. Şurada otomatikman bu var. Bunun da gösterimi şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi eğer ki bakın şimdi pull up ve pull down diye arkadaşlar iki tane kavramımız var. Onu da şöyle maviyle yazalım. Bakın. Pull up dirençte arkadaşlar bir tane direnç. Direncimiz on K. Ve direncin bir ucu arkadaşlar V C C'ye giderken bir ucu arkadaşlar dataya gidiyor. Bu bağlantı şekli arkadaşlar genel hatlarıyla
İyi, çok bir şey yok.
sensörlerdeki bilginin doğru bir şekilde Arduino'ya ulaşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bir de pull down diye bir süreç var arkadaşlar. Bu pull down süreçle şurası G N D arkadaşlar. Yine bir tane on K direnç. Şurada da data bölümümüz var. Peki pull down nerede kullanılır arkadaşlar? Butonlarda. Şu basmalı çekmeli butonlarımız var ya. Onda arkadaşlar basıp çekerken e, bazı kullanıcı ne yapar? Basarken uzun basabilir, kısa basabilir, tık tık diye basabilir. Bunun arkadaşlar e, makine yakalayabilmesi için, algoritmamızı yakalayabilmesi için sinyalin e, düzgün bir şekilde e, pull down yaparak arkadaşlar e, direkt e, bir sürecimizi gerçekleştireceğiz. Butonlarda arkadaşlar en fazla kullanılan pull down, sensörlerden gelecek olan bilgiler ise arkadaşlar pull up diye e, örneklendirilebilir. Evet.
E, otomobillerde start stop sisteminde uygulanıyor mu peki bu down dediğimiz?
Tabii ki her yerde kullanılır. Her yerde kullanılır. Yani bütün sensörlerden, bütün butonlardan, hani ister start stop'tan tut, ister işte bu kumandalarda mesela e, butonlarımızda, mesela şundan bir iki hafta sonra işte projelerimiz ortaya çıktıkça e, biraz daha böyle devrelerimiz netleşecek arkadaşlar.
Bir bakacağız ki e, sinyal mesela hatalı geliyor. Nasıl düzenleyeceğiz? İşte bunları düzenleyeceğiz. Eğer ki bir buton görevi görüyorsa yazdığınız algoritma, mesela sinyal direkt böyle bir, bir yerden gelip gidiyorsa mesela bunu pull down yapacağız. Eğer ki bir sensörden bir bilgi gelirken bir eksiklik veya bir karmaşıklık varsa pull down yapar, pull up yaparak arkadaşlar süreci ortada ele alacağız. Yani iki, ikisinde de arkadaşlar kullanılan direnç aynı on K. Pull up olması V C C'ye, yani pull up V C C, pull down olması da G N D noktasında kurgulayabilirsiniz. Böyle öğrenin. Tamam. Evet, kağıdımız burada. Şimdi arkadaşlar ilk kullanacağımız sensörün ismi D H T on bir ısı ve nem sensörü. Diğeri ise arkadaşlar M Q iki. Elinizdeki gaz sensörüdür arkadaşlar. L P G sensörü diye de geçer bu. Bunun da arkadaşlar dört tane pini var. Birinci pin arkadaşlar analog uç. İkinci pin arkadaşlar dijital üç. Üçüncü pin G N D. Dördüncü pin ise arkadaşlar V C C'dir. Şimdi bu M Q iki arkadaşlar mesela işte D H T on bire ne sensörü dedik? Isı ve nem sensörü dedik arkadaşlar. Hani M Q ikide ne sensörü var? Gaz, L P G sensörü. Şimdi eğer ki başka bir gazı test etmek istediğinizde arkadaşlar M Q iki kullanamazsınız. M Q iki tek amacı, tek görevi arkadaşlar şeyi tespit etmek. L P G'yi tespit etmek. Bunun da serileri var arkadaşlar. Mesela M Q üç alkol. Mesela yakın süreçte arkadaşlar işte haberlerde falan baktıysanız da araçlara böyle bir alkol metre getirilmesi noktasında bir duyum vardı. E ne yapacaksınız işte? Arduino'lara M Q üç takarak araç start stop'a başlamadan önce bir kod yazacaksınız oraya. Bir donanım geliştireceksiniz. M Q üç kullanılır, kullanılacak orada. Aynı mantıkta değişen hiçbir kod satırı yok arkadaşlar. Ee, M Q dört metan, M Q beş kömür gazı arkadaşlar, karbon monoksit. Mesela karbon monoksit sensörüyle neyi önleyebiliriz?
Yangın. Yani zehirlenmeler de.
Evet, sobalı evlerde arkadaşlar ateşin sönmesiyle o duman yayılıyor ya.
Hı hı.
Eğer evde duman yayıldığında ve işte M Q beş kullanılırsa orada karbon monoksit çok rahatlıkla tespit edilebilir.
Mesela sanayide arkadaşlar M Q altı propan gazı için kullanılıyor. M Q yedi yine şey karbon monoksit arkadaşlar. M Q beş, M Q yedi sekiz hidrojen, M Q dokuz metan artı karbon monoksit, M Q yüz otuz beş ise arkadaşlar hava kalitesi. Benim bugünkü arkadaşlar e, tahta üzerindeki anlatım ve gösterimlerim bu şekilde. E, bunun resmini çekin arkadaşlar. Pull up ve pull down arkadaşlar iki görevi var. İkisi de sinyali kuvvetlendirmek istiyor. Tamam mı? İkisi de sinyali kuvvetlendirmek istiyor. Pull up sensörlerden gelen datalarda, pull down ise arkadaşlar bas çek butonlarda işe yarayan sistemlerdir. Şimdi geldik bu sistemin kurgusuna arkadaşlar. Heh, şimdi oldu.
Aynen şu an sayım başladı.
Tamam. Dur şunu en baştan alalım. Şimdi arkadaşlar bugünkü devre noktasında beş volttan kırmızıya, G N D'den de şuradaki mavi hatta bir rotayı çektik. Tamam mı? Sonra arkadaşlarım bakın şöyle bir sensörü elimize aldığımızda şimdi sensörün arkasında mesela bazı sensörlerde işte V C C, G N D, data artı, data eksi diye yazar. Bazılarını da yazmaz. Bunu nereden öğrenebiliriz? İnternetten datasheet diye bir şey var arkadaşlar. D H T on bir datasheet diye ya aratacağız ya da satın aldığımız yerdeki sayfalara bakacağız. Şimdi bakın şu kartın ise bakın arkasında şeyleri var. Ne demiş? Bakın şurada eksi var G N D. Şurada arkadaşlar ortada out var. Yani burada çıkış pinimiz var. Şurada ise arkadaşlar artı V C C durumumuz arkadaşlar. Buraya besleyeceğiz. Şimdi bu noktada arkadaşlar sensörümüzü getirdik. Şu şekilde şuraya bağladık mı? Bağladık mı? Hatta şöyle yapalım. Şöyle de şurada gözüksün. Ya da şöyle yaptık. Şimdi ilk ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksiden şunun eksisine, şunun eksisine, artı uçtan kırmızı yola, Bir dakika, şuradan şunu sensörden yap. Sensörü de al. Sensörden de arkadaşlar şunun altı numaralı ucuna taktık. Fark etmez nereye taktığınız. Alt, şu artıdan da arkadaşlar V C C'ye şu şekilde bir göndereceğiz, tamam mı? Bir önceki haftalardaki yaptığımız uygulamanın aynısı arkadaşlar. Sonraki süreçte bakın şöyle bir M Q yüz otuz beşe bakacağız. Bakın şurada. Şimdi sizin sizindeki arkadaşlar elinizdeki sensörün okuyabilmesi için bakın şurada bir şey yazar. Şurada bir isim yazıyor. M Q yüz otuz beş yazıyor. Tahtadan M Q yüz otuz beşin ne olduğu anlaşılıyordu arkadaşlar.
Hava kalitesi.
Hava kalitesi. Şimdi havanın kirli mi tozlu mu olduğunu mesela bu görebilir. Mesela bunların hepsi aynı modelde arkadaşlar. Aynı. Mesela şuna okuyalım bir. Ne yazıyor şurada?
M Q sekiz.
M Q sekiz. sekizimiz neydi? Propan mıydı?
Hidrojen.
Hidrojen. Hidrojen gazıyla arkadaşlar. Şimdi hidrojen gazı dediğimiz olay nerede karşımıza gelebilir arkadaşlar sizce? Bir sanayide, iki hastanelerde. Yani hani bu gazın olduğu her yerde arkadaşlar bir e, şey yapabiliriz. Sensörle bunu kontrol edebiliriz. Sistemler tasarlanabilir. Yazılacak olan kodlar en fazla on beş yirmi satır arkadaşlar. on beş yirmi satır. Şimdi şuradaki yüz otuz beşi ben kullanıyorum ve yüz otuz beşin de arkasına şöyle bakıyoruz. Tahtada mesela ne görüyorsunuz arkadaşlar? A sıfır, D sıfır değil mi? Daha sonra e, G N D ve V C C diye gidiyor. Bunu da hemen G N D'sini ve V C C'sini bağlayalım arkadaşlar. Şöyle aldım. Burada dişi erkek kablo kullanabilirsiniz. Analog pine takıyoruz. Analog pinden de aldığımız arkadaşlar şurada A sıfıra taktık veya herhangi bir A bölümüne. Getirip arkadaşlar G N D'sini siyah şeye, şuradaki mavi yola. Ha, burası kötü tuttu. Ha, şurası iyi. Burayı da böyle yaptık. Şimdi bakın gaz ölçüm için sistemi kurguladık arkadaşlar. Bundan sonra ne yapabiliriz? Mesela gazı ölçtük. Kullanıcıya nasıl bilgi veririz tehlikeli bir durumda?
Ses, ışık.
Ses ekleyebiliriz. Buzzer devresini yapabiliriz. Lamba, L E D ekleriz arkadaşlar, böyle pır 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 yanar söner, değil mi? Yani ben şimdi şu süreci size bırakacağım. Buraya ne ekleyeceğinizi arkadaşlar siz kendi der-, şeyden alacaksınız. Malzemeleri içinde seçip kullanacaksınız. İsteyen buzzer, isteyen röle, isteyen L E D takacak ve süreci bu şekilde tamamlayacağız. Benim anlatımlarım bu kadar arkadaşlar. Sorusu olan? Şimdi arkadaşlar GitHub üzerinde Robotik Arduino uygulamalarında ders on üç D H T M Q iki seri port I N O uygulamasındayız. Şimdi bizim burada kullandığımız arkadaşlar D H T ve M Q ikinin okumalarını gerçekleştireceğiz. D H T için arkadaşlar bir tane kütüphane kuracağız. M Q iki için ise arkadaşlar direkt analogdan bilgi okuyarak arkadaşlar işlem gerçekleştireceğiz.
Şimdi bakın, ben şuraya D H T kütüphanesinin arkadaşlar nereden kurulacağına dair şeyi yazdım. Dedim ki Library Manager, yani Library Manager neredeydi? Arduino'nun arkadaşlar Tools bölümünden Manage Libraries diye bir bölüm var. Orada büyük harflerle D H T diye aratın. Sol tarafta gelir arkadaşlar. Orada D H T diye aratın. Daha sonra arkadaşlar bakın by Adafruit olanı kurun. By Adafruit. Hatta ben de şöyle şuradan açayım göstereyim arkadaşlar size. Bakın şu D H T. Dur, büyük harflerle yazmamız lazım. Büyük harflerle yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağı doğru iniyorsunuz.
Hocam o. Yok o. Aynen.
Bu. Şu arkadaşlar. Adafruit by Adafruit. Şu, şu şurada arkadaşlar bakın install var. Install edin arkadaşlar. Bakın şu şekilde size bununla alakalı bir kurulum sürecini soruyor ve direkt her şeyi yükle diyorsunuz. Ve sonuç olarak arkadaşlar kütüphanemizin kurulumu tamamlanmış oldu. Tamam mı? D H T'nin ana görevi neydi arkadaşlar? Isı ve nem bilgisini almak. Şimdi bir tane sensörden e, gelen bilginin arkadaşlar iki tane bilgi var. Yani mesela altıncı veya yedinci pine taktınız ya şeyde şu an D H T'den gelen mesela sinyal pinde. Oradan gelen arkadaşlar iki tane bilgimiz var. İki bilgiyi de bu kütüphaneyle okuyacağız. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bakın yukarıda başladım arkadaşlar. D H T H'la ne yaptım arkadaşlar? Yazılım içerisine dahil ettim. Bakın D H T'nin hangi pine bağlandığını nereye yazmışım ben? Şuraya. Eğer sizde beş, altı, yedi, dokuz ise ya onu yapın ya da bunu değiştirin yani. Tamam mı? Bu istediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar D H T'nin tipini soruyor. Biz şu an D H T on bir kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun D H T yirmi bir ve yirmi iki versiyonları da var. Tamam mı? D H T'nin çeşitli versiyonları da olduğu için de kullanıyorsunuz. Daha sonra ne olmuş bakın. Kütüphanenin içine bir tane değişken gönderiyor. Diyor ki D H T pin ve D H T'nin tipini nereye gönder diyor. D H T kütüphanesinin içerisine atıyoruz arkadaşlar. Niye? Oradan bir fonksiyon çekeceğiz. Bakın sonra ne olmuş arkadaşlar? M Q iki ile nereye bağlamışız? A sıfıra. Tamam. Devam ediyoruz. Geldik setup bölümüne arkadaşlar. Setup'ta Şimdi arkadaşlar setup bölümünde ise ne yaptık şurada dokuz bin altı yüzde?
Seri port.
Seri portu başlattık. Teşekkür ederim. Peki seri port dokuz bin altı yüzden haberleşiyorsa U S B protokolü kaçta haberleşiyordu arkadaşlar?
yüz on beş iki yüz.
yüz on beş bin iki yüz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonra arkadaşlar bakın kütüphanenin başlaması için bir tane başlama fonksiyonu var. Gördünüz mü? D H T nokta begin'i çekiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Void loop bölümünde ise ne, nedir? Ne burası loop bölümü?
Döngü.
Döngü. Teşekkür ederim. Bakın D H T üzerinden arkadaşlar iki tane değer almışız bakın. Birisi temperature diyor, birisi humidity diyor. Şimdi temperature ve humidity bizim bu sensörü kullanmak için aldığımız değer.
Isı.
Şimdi burayı integer tanımlasak ne olur? Niye float tanımlamışız?
Dengeli değerler. Hassas değerler.
Evet. Hassas değerler var arkadaşlar. Eğer ki integer deseydik on, on beş, on altı, on yedi ama float dediğimiz için on nokta bir, yirmi bir nokta iki gibi değerler arkadaşlar ele alabiliyoruz. Bakın mesela gaz değerini nasıl ele almışız? Integer olarak ele almışız arkadaşlar. Şimdi bakın daha sonra ne yapıyoruz? Şimdi bakın buradan üç tane bilgi geliyor mu bize? Geliyor. Sonra ne yapmışız bunları? Seri portla arkadaşlar ekrana basmışız. Bakın sıcaklık demişiz temperature, nem demişiz humidity, gaz değeri gaz value'yu arkadaşlar göndermişiz. Peki buraya mesela bir tane şey atsak. Bakın buraya bir tane şey, bunu sizin projeleriniz adına da söylüyorum şu an. Mesela bunu bir e, mutfak otomasyonu haline dönüştürdüğünüzü düşünelim. Veya berberlerde veya kuaförlerde bir hava otomasyonu. Gelin sınıflarda bir hava otomasyonu yapalım. Fark etmez. Şimdi diyeceğiz ki if diyelim arkadaşlar. Sıcaklık sınıf içerisinde bir otomasyon gibi düşünün. Kaç olsa iyi olur misal? Mesela sana göre kaç olsa? Bir şey, bir, bir, bir değer söyle.
On
on sekiz.
on sekiz senin için.
on sekiz.
on sekiz, yirmi, yirmi iki, on beş, on dört, yirmi,
yirmi. yirmi iki. on beş. on dört diyor mesela. Serin serin.
Derece normal serin hava.
yirmi üç, on dört, yirmi üç oldu, evet. on dört, otuz oldu.
Mesela şu anda hava şu an havaya baksana.
yirmi dört. on dört ve otuz değerleri arasında arkadaşlar bakın her kişiden kişiye göre değişti, gördünüz mü?
Muhtemelen yirmi iki yirmi üç derece falan bu. Şu anda hava sıcaklığı da.
Şimdi bakın.
on dört derece ile otuz derece arasında bizim sınıftaki kullanıcıların arkadaşlar farklı şeyleri var. Ee, farklı ihtiyaçları var değil mi? Şimdi biz bu elektronik donanımları niye yapıyoruz arkadaşlar? İnsanlar kullanabilsin diye değil mi? Sonuç olarak. Hani evlerdeki klimadan tutun da arkadaşlar, işte okuldaki otomasyon sistemlerine kadar hep bizim işimize yarasın diye yapıyoruz. Şimdi bakın, sonuç olarak bizim bir evdeki klimanın da mesela çalışma mantığı, çalışma sıcaklığı bu arada değil midir arkadaşlar?
Ortalama ne var ya?
Hadi gel şuraya üç beş derece daha yazın. Hani şunu on altı on yedi yapın. Neyse. Şimdi bakın. Peki burada optimum değeri nasıl bulacağız? Hadi gelelim şeye, zurnanın zırt dediği yere.
yirmi
Buradaki optimum değeri nasıl bulacağız arkadaşlar? Mesela şunu düşünün. on dört ile otuz arasında kaç fark var?
on dört.
on altı fark var değil mi?
Evet.
Şimdi on altı derecelik fark arkadaşlar çok büyük bir fark. Bu on altı derecelik farkı neye göre optimize etmemiz lazım bizim?
Odası.
Oda sıcaklığı. Oda sıcaklığı kaç?
on altı, on yirmi dört mü? Yok lan biraz sıcak mı?
Kaç?
yirmi üç değil mi hocam? yirmi yirmi iki.
Tamam, yirmi üç. O da değişiyor bakın sınıfın genel. Yani genel bir hatta mesela buluşulamıyorsa o zaman ne olacak arkadaşlar?
Şey,
Bulanık mantık işin içine girecek.
biraz, biraz.
Bulanık mantık işin içine girecek arkadaşlar.
yirmi dört
Yapay zekadaki bulanık mantık bunun, e, bütün bu sistemlerin işin içerisine girer.
yirmi
Tamam. Şimdi bakın. Biz gelelim işte yirmi bir dereceye arkadaşlar bizim sınıf için optimum değer olarak kullanalım. Diyelim ki if sıcaklık, tabi sıcaklık diyoruz arkadaşlar, büyüktür yirmi bir desek. Mesela sıcaklık yirmi birden büyükse sınıfa ne yapalım?
Soğutmamız gerekir.
Soğutmamız lazım değil mi? O zaman şuraya diyeceğiz ki süslü parantez açarız. Soğutma fonksiyonunu çağırıyoruz.
Hocam
Buraya nasıl çağırdığımız önemli değil. Klimayı açtırırız. İşte havadan bir yerden bir motordan hava bastırırız. İçeriye belki buz dökeriz. Bilmiyorum yani bir şekilde olur arkadaşlar. Peki else deyip else if sıcaklık değeri küçükse yirmi birden ne yapacağız?
Oda sıcaklığı arttıracağız.
O zaman da ısısını arttıracağız. Aynen. Şuna yine bir ısı diye bir tane fonksiyon yazalım. Isı fonksiyonu. Peki en son arkadaşlar bunların arasında değilse mesela yirmi bir sene yapacağız.
Ee, yani hiçbir şey yapmayacağız, evet.
Bu kadar, hiçbir şey yaptırmayacağız. Bu zaten bizim istediğimiz değer diyeceğiz. Şimdi bakın, siz bu değerleri arkadaşlar aşağıya kadar istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Hani şu an ders içi uygulamalarınızda bir tane iki tane if yeterli oluyor. Ama projelerinizde göreceksiniz ki bir tane iki tane if yeterli olmayacak arkadaşlar. Burada işe size yapay zekada anlattığım arkadaşlar bulanık mantık süreci arkadaşlar bir noktaya doğru gidecek.
Var herhalde. Güzel.
Şimdi bulanık mantıkta süreç nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi bakın bizim bir neyimiz var? Sıcaklık ve nemimiz var değil mi?
Evet.
Bu sıcaklık ve nemin matematiksel olarak arkadaşlar bulanık mantıkta bir değerin şeyi var. Bir karşılığımız vardı. Şimdi bu bir döngü yapısı kurmamız lazım. O döngü yapısı nereden dönecek? Şuradaki if bloğun içerisine dönecek arkadaşlar. Yani if bloğuna ihtiyaç kalmadan veya şuradaki şu e, şeylere, yani else if, else if, else if'lere ihtiyaç kalmadan arkadaşlar süreç gerçekleştirebiliriz. If else, if else'lerle de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla şeye kalmış. Ee, kullanıcının kendi nasıl bir şey geliştirmek istiyorsa ona kalmış arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki değerleri birbirine şekilde bağlantılayalım arkadaşlar. Mesela sıcaklık yüksek, nem yüksekse ne olur?
O da sıcaklığı artar.
Evet. Mesela Antalya'yı düşünün arkadaşlar. Nem çok yüksek, sıcaklık çok yüksek. Eğer insanlar kabanla dışarı çıkarsa ne olur?
Evet.
Terler. Hatta rahatsızlığa kadar gider değil mi? Belli bir noktada e, şey olduğu zaman. E, misal işte gaz değeri evin içinde yaşam fonksiyonlarını bitirecek kadar arttığında ne olur? Tehlikeli seviyeye gelir. Yani buradaki süreci arkadaşlar mesela çıkışları isterseniz böyle, isterseniz başka algoritma türleriyle ne yapacağız? Ya bir röleye bağlayacağız, ya bir L E D'e bağlayacağız, ya bir buzzer'a bağlayacağız. Bir bilgi verip çıkması için bir şeyler yapacağız.
Hı.
Tamam. Bu şekilde. Eklemek istediğiniz bir şey var mı buna?
Sen yapınca sen bağlı
Şimdi herkesin projesiyle bir başlayacağız arkadaşlar. Ne durumdasınız diye. Bir süreci arkadaşlar devam edeceğiz.